Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir asansör, iki fener, üç sürekli gündüz yapmayı göstereceğim. Şimdi bu icatlar benim değil, benimkileri daha sonra tanıtabilirim belki. Ee, benimkiler daha sonra. Şimdi ilk başta bir göstereyim. Şu an kasıyor bilgisayar. Şurada asansörümüz var. Asansöre böyle, aslında mantık çok basit. İşte şeye biniyoruz. Vagona biniyoruz. Yukarı çıkıyoruz o yüzden. Ee, şimdi hemen bir yapmaya geçelim. Şuradan hemen alayım ben. Hı. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş blok koyun. Dördüncü bloğa merdiven. Beşinci bloğa böyle işte şey yapın. Hmm. Şöyle çıkacak. Şöyle. Normalde bunu anlatmayacaktım ama ben de bulamamıştım. Hala daha yok. Ben de anlatayım bunu. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Üstüne bir blok koyuyorsunuz. Bir saniye, rayı almayı unuttum. Burası yapalım. Burası. Burası. Tamam. Şimdi buraya blok koyuyorsunuz. Üstüne güçlendirilmiş yer koyuyorsunuz. Şöyle bakacak ray. Yay değil, ray. Şöyle koyuyorsunuz vagonu. Sonra alttaki alttan blok kırıyorsunuz. Vagon buraya oturuyor. Merdiven olduğu için de düşmüyor. Sonra buraya aynı şeyi bir daha yapalım. Şöyle yapalım. Evet. Vagonun üstüne koyun. Kaymayacak tabi. Kaymamak. Bizden dolayı kayıyor. Şöyle kaymasın diye. Sonra alttan mantığı tekrar söylüyorum. Vagona biniyorsunuz. Üstteki vagona biniyorsunuz. D shift'e bastığınızda üst kattasınız. Bu bak şey fazla bir şey değil. Şimdi sürekli güneş, bir dakika tuş çıktı. Şimdi sürekli gündüz yapmayı göstereceğim. Bu benim hmm, üçüncü yapışım bu. Video üçüncü kez oluyor bu. Üçüncü kez çekiyorum. Arkadan çok ses çıkmış. O yüzden. Şimdi hemen onu da yapalım. Şimdi şunları şunları boşalt. Şunu da elime al. Taş, meşale, güneş sensörü. Evet, bütün malzemeler bunlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta güneş sensörünü koydum. Hatta şöyle yapalım. Ee, server'ın da gözükmesini istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Şuradan koyun. Buraya meşale, buraya bir blok, buraya meşale, buraya Ee, buraya bir dakika, arkadan ses gelebilir. Telefon çalıyor. Şimdi buraya da komut bloğu. Komut bloğunu açın. İçine time set sekiz yüz yazın. Numara olacak. D M yazmayın. O zaman olmuyor. Şimdi time set denerken time set night yazarsanız time set night yazarsanız bunlar devreye girmez. Gece olur. Ama time time yani mesela bakın burada yazdığımızda on üç bin saat on üç bin yap yazıyorsa time set on üç bin yazdığımızda yine olmalı. Bir dakika. Time set on sekiz bin yazalım. on sekiz bin yazdığımızda çalışıyor. Tamam. Kendinden gece olmasını bekleriz. Zaten diğer icat gösterene kadar gece olur. Sonra sabah yapar. Onu da gösteririm. Şimdi geldik buna. Bunu yapmayacağım. Yaparsam çok uzun sürer video. Yüklemesi sıkıntı oluyor YouTube'a. Ama anlatacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Şöyle boşaltayım öyle ama. Şimdi bakın. Bu dedektör ray. Dedektör ray üstünden vagon geçtiğinde yandaki eşyaya elektrik verir. Tamam mı? Bu da güçlendirilmiş ray. Bu da vagonun durmamasını sağlıyor. Sürekli gitmesini sağlıyor. Bu da normal ray. Ee, dönüş için güçlendirilmiş ray kullanılmıyor. Güçlendirilmiş ray dönmüyor. Sadece normal ray dönüyor. Bu da yapışkan piston. Bu kızıltaş lambası. Bu da kızıltaş bloğu. Şimdi arkadaşlar dedektör rayın yanına yan, işte üstüne vagon geçtiğinde yandaki pistona elektrik veriyor ve lamba yukarı kalkıyor. Kızıltaş bloğuna çarpıyor. Lamba yanıyor. Bu da böyle sürekli devam ettiği için, vagon sürekli devam ettiği için sıra sıra hepsi yanıyor. Ben e, iki tane vagon kullanıyorum. Ama bir tane de olur. Fark etmez. Ben iki tane kullanıyorum. Böyle daha iyi oluyor. Bir dakika. Bakın hatta time set night yazayım. Bakın geceleri böyle güzel bir şey sağlıyor. Yani seviyorum ben. Bir daha deneyelim. Bakın bir daha göstereyim. on sekiz bin yaptığımızda saat sekiz yüz yap diye şurada komut bloğunun şeyi çıkıyor. Saat sekiz yüz yapıyor. Bu böyle. Basit arkadaşlar bunlar. Ve işte şimdi e, giremeyeceğim. Staj mutaj bir yerlere gidiyorum. Gittiğim için işte laptop yanımda değil.
Yeni icatlar olmayacak. Belki istek gelirse sınırları zorlayabilirim arkadaşlar laptoplardan falan. Daha işte kanal popüler değil. Daha zar zor işte sekiz beğen, sekiz görüntülenme falan gibi. İleride olursa ki çok memnun olurum. İşte abone olun, yorum yapmaya çalışın. Daha bir sürü icat gelecek. Bakın daha şunu tanıtacağım. Nerede onlar? Evet. Daha bunu tanıtacağım. Bunu yapacağız birlikte diğer videoda. Sonra bir saniye gelsin. Bunu yaptık zaten, göstermiştim. Bunu yapacağım. Bunu. Mesela şu, evet bakın burada bir tane daha yapmış. O ötüyormuş. Tuş yine çıktı. Her neyse arkadaşlar işte öyle. O yüzden video gelmeyecek, çok istek gelirse ki. Ee, bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni İzlediğiniz için teşekkür ederim.